Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft ev yapımı çekeceğiz. Yanımda babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Biz çok, evet. Biz çok konuşmadan oyuna başlayalım arkadaşlar. Biz nasıl bir ev yapacağız dersiniz. Hemen söyleyeyim. Şöyle bir ev yapacağız. Böyle şu yapraklardan olacak, normal şeyler olacak. Bir de evin bahçesinde de çiçekler olacak. Hem de zaten evde olacak. Evin içinde yaparız isterseniz. Evin çok içinde oyuna başlayalım. Şöyle.
Hı, şu an ben de merak ediyorum nasıl bir ev yapacağız.
Evet. Şöyle.
Çünkü benim de yeni haberim oldu.
Hı hı. Şöyle arkadaşlar biz önce bir evini yapalım. Çünkü nasıl büyüklükte yapacağını nasıl işte. Arkadaşlar şöyle beyaz olandan yapalım. Beyaz olan
Ben de aldım. Beyaz.
çünkü güzel oluyor arkadaşlar yani.
Daha güzel bir görüntü veriyor değil mi?
Hı hı. Mesela şu an yani camın yerinde güzel bir renk oluyor.
Hmm. Yine her zamanki gibi sen sınırları belirle, ben duvarları yükselteyim.
Tamam.
Olur mu?
Hı hı.
Sen yap bakalım.
Dekorasyonunda camı da ben yapayım.
Olur. İçi sen dışı ben yaparız. Fark etmez.
Hı hı. Ben de şunu yaparım, sen belki yapamazsın yani.
Bu şimdi bir modern bir ev mi olacak? Nasıl bir şey?
Evet, büyük bir ev olacak. Çatısını da yapacağız.
Tamam. Hadi bakalım inşallah.
Şöyle.
Çok da vakit kaybetmeden.
Hı.
İnşallah güzel bir ev yaparız.
Zaten bu, evet, ben zaten çok güzel bir ev yapacağım.
İnşallah.
Şurada. Evet. Tamam, şimdi şurası şey olmuş. Evet, şimdi şuradan kapı alalım. Evet, aldık bunu. Şöyle altına şey koyalım ki. Bir dakika. Bu olmadı arkadaşlar. Kır, kır, kır. Böyle mi? Arkadaşlar bir dakika, bu olmadı. Ha tamam, bu. Bu oldu. Ama dur bir dakika. Evet, tamam. Şurada. Ben burada hızlı yapmam gerekiyor.
Hı hı.
Şurada.
Yalnız çok hızlı yapamıyorum ama
Olsun.
hızlanmaya çalışıyorum. Sen onu kırsana, fazladan koydum onu ya.
Hı. Pencereleri falan yap.
Ama pencereler iki blokta olacak. Kare olacak.
Öyle mi?
Hı hı. Yani küp.
Tamam.
Şurada. Hatta blokta değildir çünkü kare. Blok cam yani. Altını kırdım arkadaşlar. Şuna. Şöyle. Glass. Evet. Şöyle. Bunu da şöyle. Hop. Dur. Şöyle. Şimdi şuradan. Dur. Geldik. Yani bitti. Ama öbür yerleri de yapacağız.
Bu yükseklik iyi mi? Çatıyı kapatayım mı?
İyi. Şuradan. Şimdi şöyle kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda bazen şu bug'lar olabiliyor. Mesela bende oldu ama sizde olmayabilir. Şöyle bak. Mesela diyelim ki bazen oyun, hayvan oyuna, oyuna hayvan koyabiliyorsun. Hayvan koyabiliyorsunuz ama canavar koyamıyorsun. Şöyle bug da var. Elle kıramıyorsunuz tahtayı ama şeyle kırabiliyorsunuz. Şeyle kırabiliyorsunuz. Tat neydi ya? Bat, baltayla mesela taşta kazmayla, kılıçta yok, o elle de öldürebiliyorsunuz hayvanları. Öyle bug var arkadaşlar. Yani bu kadar.
Bir de bizim ilk videomuzda bir bug var.
Evet.
O da çok komik.
Hı hı.
Belki onu bilmeyenler için Emir tekrar video çekebilir.
Evet.
Göstermek için.
Şöyle. Bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar bu sefer hızlı olmaya çalışacağız. Çünkü uzun sürecek. Mesela çünkü bahçesi olacak. Bir de çiçek de olacak evin etrafında. Yani işte ağaçların üstündeki şeyden. O yüzden uzun sürecek. Zaten ben şu an evin altını yapıyorum. Evin altında yapacağız. Birlikte. Ama evin altında da şeyden olacak. Evet. Şöyle. Bu da kapatamadım.
<laughs> Yok, biraz yavaş gidiyor ama yap yapıyorum. Merak etme.
Kız blokla koyabilirdim. Mesela benim şu an camlar bitti.
Hı hı. Oo, bravo sana.
Şu an evin altını yapıyorum.
Çok güzel. Şu an benim bitmek üzere. Sana yardıma gelebileceğim.
Şöyle azıcık da ışık koyalım ki aydınlansın. Hatta çok koyalım.
Evet, geliyorum. Yukarıdaki işim bitti.
Bak mesela ben böyle koydum camları, bak.
Hı, geliyorum.
Bak. Bak bak. Bak.
Evet. Bakıyorum.
Böyle.
Hı.
Kızı parmağım.
Hı hı. Toprakları bu arada alıyorum.
Tamam.
Bir de bu evde yapmayacağız ama yine onu bir videoda gösteririz değil mi? Kapı zili yapımını. Emir.
Evet.
Bu evde kullanmayacağız şu anda ama bu da biraz zor bir şey.
Hı hı. Aslında ben yapamıyorum arkadaşlar. Babam yapıyor.
Hı hı. Ama beraber yapacağız, onu da göstereceğiz size.
Hı hı. Şu. Olsun ya, dışarıdan koyarız tekrar. Şurada. Evet. Şimdi baba şu şeyleri kırdığım blokları kapatalım.
Tamam. Neyle düşeceğiz?
İstediğin şeyleri yapabilirsin.
Fark etmez diyorsun.
Evet. Şimdi neyle döşeceğiz dersen beyaz odunla döşeceğiz.
Aynısından mı?
Hı hı.
Tamam, başlayalım. Ben bu köşeden başlayayım.
Ben de bu.
Ben senin kadar hızlı yapamıyorum maalesef.
Evet.
Bu arada karanlık olmuş etraf.
Ama ben aydınlattım.
Beyaz odun, beyaz odun ne güzel bir şey. Aslında bu tahta diye desek buna daha mantıklı.
Hı hı. Evet.
Beyaz tahtadan.
Beyaz tahta.
Heh. Odun bunun işlenmemiş haline deniyor.
Hı hı.
Değil mi?
Evet. Ama ismi öyle. Gerçek ismi yani.
Evet. Şimdi bunu tabii crafting table'da işlendiği için tahtaya dönüşüyor.
Hı hı. Arkadaşlar benim bir favorim, çok güzel bir halı yapımım var. Onu da evde yaparım. Zaten görürsünüz. Çok güzel bir çok güzel bir halı yapıyorum.
Vay.
Şu an göstereyim isterseniz arkadaşlar ama zaten tekrar kıracağım. Gereken malzemeler bir tane zaten halı,
Bitti.
deniz rengi. Şu, şunu alalım. Bir de
Bir sarı bir mavi ha?
hı hı, evet, bir sarı bir mavi. Şöyle arkadaşlar koyuyorsunuz. İki blokluk, ay üç blokluk. Böyle. Şöyle. Şuraya da ortasına da böyle şey koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve çok güzel bir şey oluşuyor. Ama karanlık olunca tabii gözükmüyor.
İstersen bir uyuyalım da gel. Sabah olsun hemen.
Olur bence de.
Gel.
Tamam dur.
Arkandayım.
Bir dakika. Ha, şurada. Bir dakika. Ha, tamam. Arkadaşlar.
Evet. Kırıyorum bunları tekrar.
E, kır.
Ne yapalım, ben bahçe mi yapayım acaba?
Oha, bu olmuşmuş. Bu olmuş muydu?
Yaptım ya, ben bitirdim.
Oha. Şimdi bu.
Hadi ben ne yapacağım dışarıda hemen bana söyle.
Bak şöyle bir şey yapacaksın. Şu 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 yapraktan
Hı hı.
al.
Sen başla, ben devamını getireyim. Alayım önce.
Böyle olacak. Böyle koyacaksın.
Ha, bir boşluk.
Şöyle.
Nerede? Bir tane boşluk bırak.
Ama kapının önü olmayacak.
Hı hı. İki tane boşluk bırakalım.
Sadece bu kadar. Ne?
Şu hangisi Emir? Bu mu?
O değil. Bu.
Bu. Tamam. Hemen aldım onu ben. Senin gibi mi? Yani hiç araya bir şey bırakmayayım mı diyorsun?
Hı hı, bırakma.
Bir sadece geçme yolu bırakıyoruz. Tamam. Bütün evin etrafını onu yapıyorum.
Tamam. Hemen yap. Dur bir dakika baba.
Hı.
Bir dakika. Bir dakika. Onu üç blokluk şu kadarlık yap.
Bence de, bence de.
Bence.
Bence de öyle.
Hatta dört blokluk yap.
Biraz genişten alalım, aynen öyle.
Çünkü baba orada çiçekler de olsun bence.
Tabii tabii.
Hem daha güzel olur. Şurada kapıyı kırdım yanlışlıkla.
Hı hı.
İstersen bunu ben evin etrafında dolaştırana kadar şey yapabilir misin?
Ha, şöyle arkadaşlar.
Biraz dondursan hem video çok vakit almamış olur.
Bir dakika. Evet. Arkadaşlar siz şöyle videoyu durdurayım siz.
Zaten hemen siz devamını görmüş olacaksınız. Biz orada çalışıyoruz.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle böyle şeyleri var. Bahçe şey işte. Çiçekleri. Üstünde böyle şeyler var arkadaşlar. Çatısı da böyle.
Hı hı. Bu arada biz çatıyı da yaptık beklerken.
Evet. Şöyle arkadaşlar şeyi de göstereyim size. Güzel. Yani. Bir dakika elime şeyi alayım. Ha, tamam. Böyle şey de var. Evet.
O tavan arası değil mi?
Burası tavan arası. Böyle bir yer.
<laughs>
Kutu koysaydık, kutu gibi tatlı yapsaydık güzel olurdu.
Hı hı. Tavan arası süper olmuş.
Şöyle şöyle arkadaşlar hemen şimdi içine geçelim. Durun. Böyle bir yer. Gördüğünüz gibi burası çalışma çalışma yeri, odası. Böyle burası da mouse siyah yer, halı. Burası da işte ne bileyim.
Hı, az önce dediğin halı bunlar mıydı? Evet.
Evet, oldu. Oydu, oydu.
Güzelmiş.
Böyle yatağımız, çiçeğimiz var.
Hı hı. Bu arada eve misafirimiz gelmiş. Clipper.
Evet.
<laughs> Gitme ya.
Böyle.
Nereye gidiyorsun? Kahve yapacaktık. Gidiyor bu. <laughs>
Şöyle arkadaşlar. İşte böyle bir ev. Şimdi size arka bahçesini göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel çiçekler var. Böyle bir ev var arkadaşlar. İşte böyle çiçekler var. Yani çok güzel bir ev.
Süper, harika.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Evi sizlerle tanıttık. Beğendiyseniz lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve bay bay.